Bir akıl yürütmenin üzerine ekonomi bilimi oturtulmuş aslına bakarsan.
Sektörün içerisinde, ekonomi içinde olunca kendimin o zamanlar yaptığı hataları hep yazdım.
Bu farkındalığım arttıkça benim o zaman duygusal kimliğim de oturuyor. Şimdi burada çok net bir şey söyleyelim tüm yatırımcı arkadaşlarımıza. Zenginlik nasıl olunacağıyla ilgilenmiyoruz ama ne olacağıyla çok ilgileniyoruz.
Kulaktan dolma ve böyle o çevresel faktörler de bunun üzerinde etkili değil mi? Binance Türkiye'nin kıymetli izleyicileri, ekonomiye saadet gelmişti ama şimdi kriptoda saadet vakti. Benim aslında konuşulmasını çok arzu ettiğim, özellikle ekonomide finansal okuryazarlık çok bilinen bir konu başlığı ama sizlerden aldığım sorularda çoğunlukla işte Saadet Hanım, elimdeki kripto varlık öyle bir seviyeye geldi ki tam ben sattım, ondan sonra daha da yükseldi. Ya da işte Saadet Hanım bekledim, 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 elimdeki kripto varlık hiç bana para kazandırmadı. Ben sattım, ondan sonra yükselmeye başladı. Aslında bütün bu kararlarda bir şeyi daha doğru anlamanız gerektiğini düşünüyorum. Bize beyin hangi oyunları oynuyor ve davranışsal finansal okuryazarlığın çok daha fazla konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da bence beyin deyince Türkiye'deki en doğru isim diyeceğim. Gerçekten hani bunu bir seni eski tanıyor olman, bir dostum arkadaşım olmandan ziyade bu konuyu hakikaten çok kafa yoran isimlerden birisi.
Teşekkür ederim.
Bugün bize vakit ayırdığın için bu yoğun temponda, çünkü çok fazla doğru da bilgiyi anlattığın için pek çok yerde konuşmacı olarak da davet ediliyorsun. Dolayısıyla senin bu yoğun tempon içerisinde birlikte oluyor olmak benim için ayrı bir keyif. Daha çok farkındalığını arttırmak istediğim bir konu başlığı. Davranışsal finansal okuryazarlık. Bugün biraz daha böyle giriş gibi olsun da istiyorum. Asıl bence sorulması gereken konulardan bir tanesi de şu. Yani konu beyin olduğunda biz bu yatırım kararlarını verirken hep biz ekonomi bilgisiyle işte rasyonel yatırımcı kararları, her zaman yatırımcılar rasyonellik üzerinden karar verirler diye bir varsayımda bulunuyoruz. Ama keşke öyle olsa. Beyin bizi buralarda nasıl etkiliyor? Tekrar ayağına sağlık ve hoş geldin diyerek sözü sana bırakıyorum Kerem.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Ya bir konuşmadaydım. Konuşmadan beni alıp buraya getirip <laughs> bir sonraki konuşmamı bırakma sözü verdiğin için ben çok teşekkür ediyorum. Her zaman bu kadar pratik bir operasyon olmuyor. O yüzden sizlerin emeğine sağlık. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Rasyonellik diye bir yalan var. Rasyonellik fizik kuralı gibi bir şey tanımlıyoruz. Diyoruz taşı yukarı atarsak düşer. Bu fizik kuralı. İnsan fizik kuralıyla çalışmayacak kadar kompleks. Temelinde fizik kuralları işliyor, en temelinde. Hatta bugün kuantum teorileri bile baktığında fiziğin alt fizik kuralları, alt parçacık kuralları. Farkındaysan orada irrasyonel bir şeyler bulduk gibi hissediyoruz. Sanki kuantum teorisi bize aslında fizik kurallarının da o kadar standart olmadığını söylüyor. Biraz içimiz rahat ediyor. Bu milletin hani kuantumlar, kuantum koçluklar falan duyuyorsundur. Sanki o parçacık, evet, o parçacık fiziğinin kuralları sanki Toplumda bir karşılığı varmış gibi oradan oraya sündürülüyor.
Çok gündemde ve popüler bir konu.
Burada ben hep şunu diyorum. Bu bize çok söylenir. Hani ben de doktoram da biyofizik. Hocam işte ya o kuantum nere, bu anlattıkları ne falan diye. İnsanların şöyle bir anlayışı var. Bence onu orayı doldurdu. O yüzden çok popüler oldu. Bir kere insanlar rasyonel canlılar değil. Yani ekonomi bunun üzerine inşa edilmiş. Demişler ki böyle alırlar, böyle de satarlar. Böyle pazarlanır, böyle kabul edilir, böyle satın alma ihtiyacı oluşur, böyle satın alma davranışı oluşur. Sanki böyle bir silsilesi varmış, senle ben aynıymışız gibi bir akıl yürütmenin üzerine ekonomi bilimi oturtulmuş aslına bakarsan. Homo economicus denen şeyden, yani bunun bir ekonomik tavrı var bu insanoğlunun ve bu akışı biz yönetebilirsek bu şirketlerde bir karşılığı var. Ülkenin ekonomisinde de bir karşılığı var. Çok basic, en temel ilişkilerde işte burada bak bir kripto varlık borsası var, öbür tarafta müşterileri var değil mi? Bunların arasındaki ilişkide de sanki çok rasyonel bir şey varmış gibi ama bugün şunu biliyoruz. Kahneman bununla Nobel aldı biliyorsun. Daniel Kahneman rahmetli oldu, çok yeni. Özel bir insan çünkü ekonomi alanında Nobel aldı psikolog olarak, yani bu iddialı bir şey. Demek ki ekonominin kuralları sayısal kurallar gibi değilmiş. Daha kompleks problemler varmış içinde. Yani mühendislik zor problemlerle uğraşan alandır. Matematik zor problemlerle uğraşan alandır. Ama insan davranışlarını inceleyen sosyoloji, psikoloji bunlar kompleks, kaotik problemlerle uğraşırlar. Ve o yüzden mutlak sonuçları olmaz. Sanki onlar pozitif bilim diye de algılanmaz çoğu zaman. Öyle derler yani. Bence pozitif bilim artık demode bir kavram. Bilimsel sorgu içerisinde var mı yok mu ona bakmak gerekir ama bunların hepsini konuşalım istedik. Seninle de bu konuda kafa yorduk. Teşekkür ediyorum. Bu konuya ilgini alakanı çok biliyorum Saadet. Ben de seni ekonomiye Saadet geldi lafından <laughs> tanıyorum. Eski bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Onun ötesinde birbirimizin konuşmalarını dinledik. O yüzden bu konuya nasıl yaklaştığımızı biliyoruz. Yani ben beyin konusuna bir neuroscience uzmanı, bir neuroscience laboratuvarında çalışan biri gibi değil, bir doktor, bir hekim kimliğimle değil. Bayağı böyle piyasanın neuroscience ihtiyaçlarını karşılayacak içerikler oluşturmaya çalışan bir kolaylaştırıcı gibi yaklaşıyorum. Senin de ekonomik yaklaşımını hep böyle buluyorum. Yani ekonominin temel bir takım kuralları var gibi, bir takım asetler var ortada. İşte onların döngüsü, dönüşümü değil mi? Onların alışı, verişi, transferi sanki ekonomi denen kocaman şeyi oluşturuyor. Ama bunu gerçekten muhataplarına anlatmak için, onların anlayabilmesi için bir kolaylaştırıcıya ihtiyaç var. Sen dünyanın en zengin insanları olur diye hep söylenir.
Evet, evet doğru.
Demek ki bu konuyu bilmeyle alakalı değil. Bundan bir sonraki aşama davranışsal kısmı. Ben o alanda türlü vesileyle, şirketlerle, yöneticilerle çalıştım. İnşallah seninle de çok güzel projeler yapalım hep istiyoruz. Çünkü hani benim anlattığım kısım davranışsal. Teorik bilgisini anlatmak başka bir şey. Davranışsal kısmında ne gibi şeyler var sadece? Şimdi beynimiz bir takım girdiler sonucu bir takım çıktılar veriyor. O girdiler ve çıktılar arasındaki boşluğu biz tanımıyoruz. Bakın ben 20 yılı aşkındır bu alanda çalışıyorum. Son 10 yılı sadece şirketlerle geçti.
Yani lider nasıl düşünüyor, müşteri nasıl düşünüyor, çalışan nasıl düşünüyor. Ve biz bunu gerçekten hani kaba taslak formalize edebildik. İşte son kitap sana da getirmeyi unuttum, bir dahaki yayına getiririm. İşte Beyin diye bir kitabın içerisinde bunları toparladım. Ama tabii bu neyi kapsıyor biliyor musun? Hani genel geçer bilgiler oluyor. Onun özelinde, Saadet özelinde nasıl olacak bu iş? Onun mutlaka detayına inmek gerekiyor. O detay o kadar büyük bir detay ki çoğu zaman Saadet bile bilmiyor ne yapacağını. Çoğu zaman Saadet bile hakim olamıyor. O yüzden benim hem bireysel olarak bu konuda bir sorumluluğum oluyor davranışsal olarak, hem de eğer böyle bir süreci yönetiyorsak, mesela sen yatırım danışmanısın, böyle bir süreç yönetiyorsun.
Ben kendi geçmiş hatalarından bölmüş oldum seni ama acaba tabii şöyle hep sektörün içerisinde, ekonomi içinde olunca kendimin o zamanlar yaptığı hataları hep yazdım.
İnsanların
Mesela çok duygusal olduğum, özel hayatımla ilgili bir şey yaşadım.
Bravo.
O anlarda stratejik ve çok kar ya da zarar edeceğim hareketler yapmamam gerektiği ilgili notum vardır. Seyahate gideceğim. Bir gün önce bir gün sonra önemli bir hamle yapmamam gerektiği. Çünkü o anda takip edemeyebilirsin.
Bravo. Bravo.
Başka bir gelişme olabilir ama bütün bunlar benim böyle şeyimdi. Hani o yazılı kendi anayasam gibi yazılıydı. Sonra onu artık davranışlarıma adapte edebildim.
Çok güzel bir şey söyledin. Şimdi burada o zaman nasıl bir şey varmış? İşin finansal içeriklerini bir kenara bırakıyorum. Davranışsal olarak bizim davranış kalıplarımız var. Kalıpların bazıları pozitif sonuçlanıyor, bazıları negatif sonuçlanıyor. Benim davranışım başlı başına pozitif veya negatif diyemem. İçinde bulunduğum condition da önemli. Ben bir satma davranışında bulunacağım ama bunu acaba tatile giderken ya da tatil dönüşü farklı mı değerliyorum? Bak, demek ki orada o içinde bulunduğumuz condition'ların üzerine bir de benim duygu durumum ekleniyor. İnsanlar yıllarca duyguların davranışlara etkisini göz ardı etmiş. Çünkü duygu iletişim kurabildiğimiz bir yönümüz değil, hissedebildiğimiz bir şey. Ben de mesela ne hissediyorsun diye soruyorum sana. Muğlak ya, biraz öfkeliyim, biraz kaygılıyım, biraz depresifim, biraz mutluyum. Bir şeyler söylemeye başlıyorum. Bu farkındalığım arttıkça benim o zaman duygusal kimliğim de oturuyor. Şimdi burada çok net bir şey söyleyelim tüm yatırımcı arkadaşlarımıza, bu konuda meraklı arkadaşlarımıza. Bizim bir kere duygusal kimliklerimizde çok büyük boşluklar var Saadet. O yüzden biz çoğu zaman bir şey yapıyoruz. Niye yaptığımız konusunda hiçbir fikrimiz yok. Şimdi böyle anlatınca da hani sanki bilinçsiz canlılarmışız gibi bir imaj olur.
Kulaktan dolma ve böyle o çevresel faktörler de bunun üzerinde etkili değil mi?
Çok etkili. Kulaktan dolma dediğin şeylerin çok ciddi temel motivasyonları var. Mesela kulaktan dolma yatırım yapma fikri nasıl angaje oluyor insanlar bu konulara? Orada çok temel bir beklenti var. Zengin olmak. Zengin olmak tahmin ettiğinizden çok daha fazla pazarlaması yapılan bir şey. Zenginlik nasıl olunacağıyla ilgilenmiyoruz ama ne olacağıyla çok ilgileniyoruz. Mesela şu an hiç alma ihtimalim olmayan, ben dahil olmak üzere. İnternette, YouTube'da bir tane çocuk var. 100 milyon dolarlık falan evler tanıtıyor böyle. 500 milyon dolarlık falan. Dünyanın en iyi bilmem nesi. Ben hani ne yapacağım ki? Ama izliyoruz. Çocuğun izlenmeleri milyonlar. Anladın mı? Ama şunu izlemiyoruz. Peki bir insan ilk 1 milyon doları nasıl kazanır? Bunu izlemiyoruz. Milyonumuz olunca ne yapacağımızı çok izliyoruz.
Dünyanın en lüks yatları, dünyanın en lüks arabaları. Mesela bu videolara gir bak internetten. Şimdi arkadaşlarımız baksınlar YouTube'da.
Doğru.
Milyonlarca insan izlemiş. Onların öyle bir satışı yok. Öyle dünyada milyonlarca Ferrari, milyonlarca süper yat falan satılmıyor. Ama bir sürü insanın zihninde zengin olmaya dair oluşturulmuş bir hayal var. Çünkü mevcut ekonomi zengin olma arzusu güden insanların sürdürebileceği bir ekonomi. Yani mevcut ekonomi kanaatkar insan. Ben mesela öyle ekonomistler görüyorum. Diyor ki işte kahve içmede kahvenin fonunu al falan. Dünya öyle bir yer olsaydı zaten bu halde olmazdı. World Economic Forum'un şöyle bir araştırması var. Dünyada en çok neden korkuyorsunuz diyorlar. %68, yani dünyada 100 kişiden 68'i küresel ısınmadan korkuyor. Çünkü gerçekten küresel ısınma öyle bir şey ki şu konuştuğumuz her şey çöp olabilir. Yani belki de 2 derece 3 derece daha artınca bu dünya yaşanmaz bir yere dönüşebilir. Daha bilmiyoruz biz o dinamikleri. Belki o kadar çok deprem olacak, bir şey olacak. Hakikaten bilmiyoruz. O yüzden çok önemli. Bununla ilgili bütün ikazlar da çok değerli. Bununla ilgili davranıyor muyuz? Yani biz seninle bugün gelirken bizim arabamızın karbon ayak izi ne kadar diye baktık mı?
Evet.
Arkadaşlarımız bu stüdyoyu işletirken bakmıyoruz tabii ki. Ülkelerde bakmıyor. Yani bak bununla ilgili mutabakat imzalanacak. 2030'a sallıyorlar. İşte gelişmekte olan ülkeler 2050'ye falan. Yani sürekli olarak bunu öte. Demek ki biz rasyonel canlılar olmadığımız gibi hayal kuran canlılarız ve kurduğumuz hayalleri gerçekleştirmekle ilgili çok net tavırlarımız yok. Bunların hepsini açarak konuşalım ilerleyen aşamalarda bence.
Erteleme eğilimimiz var.
Bir de ignore etme diyoruz buna. Hani ignore etmek mutluluktur diyorlar ya, biz ignore ederek, göz ardı ederek yaşıyoruz sadece. Yani bizim için göz ardı etmek çok önemli. Öyle olunca da aslında bu yatırımla ilgili fikirler, bilgilerin çoğu gerçekten temeli olan şeyler midir, öyküsü kuvvetli şeyler midir diye sorsan, bugünkü konjektürde bu insanoğluna, bu personalara tabii ki öyküsü kuvvetli şeyler kesinlikle bilinçli içeriklerden çok daha kıymetli. O zaman ben yatırımla ilgili gerçekten birine akıl vereceksem işim çok zor. Çok zor. Çok işte onu ölçeceğim, biçeceğim, bilmem ne yapacağım, bakacağım ki bir yerden sonra o kadar değişken ki tahmin edilebilir değil. Çok sevdiğim bir hoca var New York'ta. Bunun bir TEDx konuşması var. İşte küçük bir köyden çıkmış da işte New York'ta profesör olmuş falan. Bu videosu 5 milyon izlenmiş. Öykü. Bir sonraki aşamada bir daha TEDx konuşmasına davet ediyorlar bunu. Ondan <laughs> sonra işte gene bu da diyor ki ya artık beni herkes tanıyor nasıl olsa. Şey yapayım, bu işi nasıl başardığımı anlatayım insanlara. 100 bin izlenmiş. 100 bin. Yani düşün 5 milyon insan öyküye itibar etmiş, öykünün peşine düşmüş. 100 bin insan bunun nasıl olacağına dair kafa yormuş. Yani o yüzden böyle bir oran var. O zaman toplumda çok az insan aslında baktığında akıl bali bir şekilde hani çünkü o 5 milyonla 100 bini şöyle karşılaştırın. 5 milyon izlenmiş, o kadar ünlü olmuş, ona rağmen 100 bin izleniyor. Yani iki tane biz bunu bu kadar karşılaştırırsak bir tarafta bir öykü olsa öbür tarafta da bu işin nasıl yapıldığı olsa 5 milyon biri izlenirken öbür taraf 5 bin izlenmez. Yani izlenmez. Toplumda çok az insan gerçeklerle ilgilidir. Çoğu insan öykülerle ilişkilidir. Davranışsal ekonomi aslında bunu anlatıyor total olarak. Yani biz seninle ilerleyen programlarda bunları basamak basamak konuşalım. Beynimiz nerede yanılıyor onu konuşalım. Nelerde şaşırıyor onu konuşalım. Nelerde zannediyor. Mesela zannetmek çok ilginç bir huyumuz bizim. Biz hemen şey geliştiririz. Şimdi eminim ki kripto varlıklarla ilgili çalışan arkadaşlar, uğraşan arkadaşlar Bunu söylediğimi çok iyi anlayacaklardır. Mesela bir şey alır. O aldığı şey o aldığı esnada azıcık yükselince hemen demek ki bugün doğru gün der.
Ne kadar doğru bir karar verdim.
Hele bir de böyle astroloji gibi şeylerle ilgilendiyse bugün böyle Merkür'ün bilmem nesi vardı falan filan. Buna biz mit geliştirme kapasitesi diyoruz. Bizim mit geliştirme kapasitemiz var. İşte ne diyorlar ona?
Beyin güzel hikayeler kuruyor o zaman.
Beyin hikaye kurma makinesi.
Kararını destekleyecek.
Şu an bizim bildiğimiz manada hikaye kurma makinesi. O hikayeleri rasyonelize etmek için bir aklı var ama daha çok hikaye. Çünkü hikaye çok eğlenceli bir şey bir yandan da. Saadet, yani şuna bakıyorum. Şey çok uzun bir yolculuk. İyi bir ev almak çok uzun bir yolculuk. Ama iyi dekore edilmiş bir evin videosunu izlemek. O videoyu izlerken de kendini onun içinde hissediyorsun. Orada bir empati yapıyoruz. Kısa vadeli bir mutluluk. O yüzden çoğu insanı, dünyada 8,5 milyar insan var. Bunların çok azı bahsettiğimiz zenginliğe erişebiliyor. Hani fikren bile erişemiyor çoğu. Fikren daha hiç oralarda değil. Ama ne yapıldı? Onların o huzuru, mutluluğu yaşayamayacakları ama onların onu zihnen deneyimleyebilecekleri ortamlar kuruldu. Mesela işte YouTube bu demek. Şu an bizim de üzerinde konuştuğumuz, arkadaşlarla temas ettiğimiz yer. Davranışsal ekonomide tam olarak bunu inceliyor. Burada tabii ki beyin nasıl çalışıyor çok önemli. Beyinde farklı layer'lar var bununla ilgili. Bunlar çok önemli. Bunların hep konuşuluyor, biliniyor olması lazım. Ya şimdi ben sokaktaki insan küçük bir birikimi var, kendince bir şeyler yapıyor, istediğini yapabilir. İstediğini yapabilir. Herkes kendi malıyla, mülküyle oynayabilir. Tamam. Onunla ilgili bir problem yok. Ama şuraya geldiğimde ki benim esas ilgi alanım orası. Seninle de hep konuştuğumuz konu bu. Ben bir yatırım kararı alacağım, bir sürü insan etkilenecek. Bir bütçe yöneteceğim, bir sürü insan etkilenecek. Mesela buralarda bile hala çok duygusal kararlar var Saadet. Yani ben hani normal insana gelmeden gerçekten bütçelerin başında oturan, bir sürü insanı etkileyen kararların başında oturan insanların bile karar alma davranışının çok irrasyonel olduğunu sana açıkla söyleyebilirim. Zaten benim tüm eğitim işim de bunun üzerine. Yani
İşte o ani haz duygusuyla hareket etmek, tasarruf kısmında çok güzel söyledin, araya girmek istemedim ama ben de bir makalede bir yerde okumuştum. Şu anda tasarruf ediyor musun diye soruyorlar sokaktaki kişilere bir araştırma.
evet.
Hayır cevabını veriyor. Ama ilerleyen zamanda tasarruf etmek istiyor musun diye sorduğunda bu evet, herkes evet diyor.
Herkes evet.
Yani acayip inanılmaz bir ileriye dönük de bir hem belki umut etmeden hem o erteleme var aslında. Onun tabii ki erteliyor ama bugün tasarruf etmiyorsan ileride nasıl tasarruf edeceksin sorgulamasını da yapmıyor. Orada aslında yine beynin bir şekilde kısa süreli, senin konuşmanda da yine vardı. Hani o kısa süreli tatmin olmuş duygusu veya çok stres olduğumuz anlarda. Yani o işte hisse senedi içinde bunu uyarlayabiliriz. Finansın zaten her noktasında var bu. O adrenalinle ben şey diyorum, yıllardır sektörün içinde olduğum için öyle yatırımcıları tanıdım ki aldığı hisse senedine aşık olurdu. Yani bırakamaz onu. Öyle bir bağ geliştiriyor onunla. Bunu kripto varlıkta da yapan var.
Evet diyor muyum? Evet.
Hiç ben adını sana duymamışım ama bana soruyor. Diyorum ki hangi çözüm için aslında bu varlık yaratılmış bunu biliyor musunuz diyorum. Onunla ilgilenmiyor. Çünkü o kripto varlıktan çok kazanacağı ile ilgili bir içsel motivasyonu var ve aşık da olmuş işte, bırakamıyordu onu.
Ya şimdi kripto varlık, yani kripto varlık aslına baktığında çok rasyonel bir şey üzerine inşa edildi. Ne?
Çünkü deniyor ki mesela bir uygulama var. Toplumda bir uygulama. İnşaat yapılacak. Değil mi? Bu inşaat yapılmasına özel bir kripto varlık olsa sen o sektörün para birimiyle yatırım yapma şansın var. Sen o sektörün para birimiyle o sektörle ilişki kurma şansın var. İşte onların white paper'ları var ya.
Evet.
Kaç kişi sence
O white paper'ları açıp okuyordur bunun neye çözüm olduğunu.
yani kaç kişi sence kripto varlığıyla böyle bir ilişki kuruyor? Çoğu zaman bütün yatırımların geri planında senin söylediğin gibi yatırım aracıları var. Yatırım aracılarının da acaba bu kadar çok kararı yönlendirme kabiliyeti var mı? En azından bunu değerlendirebiliyor olmamız lazım. Büyük yatırımcıların hiçbiri tahmin ettiğimiz üzere bir yatırımcıya, yatırım aracısına bağlı olmaz. Tabii ki oradaki verileri karşılaştırır. Yatırım işinin veriyle alakalı kısmı çok değerli. Hiç mi içgüdüsel bir şey olmayacak? Ki bence burası da önemli. Bunu daha detaylı konuşuruz ama bu işin öğrenen içgüdü tarafı var. Aman burayı da unutmayalım. Yani bizim içgüdülerimiz de konuyu öğrenir. Zaman içerisinde sen yılların yatırımcısısın. Sen bana göre atıyorum dövizle ilişkili bir dalgalanmayı aynı veriler elimizde olsun. Bize aynı şey söylensin. Senin içinde bir yerlerde bu ifade edemediğimiz bilgeliğimiz. Böyle bir tarafımız var. İyi yatırımcı da mutlaka buranın gelişmesi lazım. Bu neyle gelişiyor? İşte az önce senin söylediğin hatalardan öğrenmeyle gelişiyor. Sen dedin ya Kerem, ben hata yapıyorum, not alıyorum, onu hayatım içerisinde katmaya çalışıyorum. O zaman burada şeyi söyleyebiliriz. Bir kere finansal okuryazarlık bilgisi olacak.
Evet.
Davranışsal kısmı var bu işin ve davranış çok kompleks bir şey. Bunu konuşacağız, konuşacağız, bir daha konuşacağız. Mutlaka yorumlara bu konuyla ilgili merak edilenler yazılsın ki sonraki programlarda mutlaka bunları yanıtlayalım. Çünkü bu böyle hani başlayınca bitecek bir şey değil. Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabı bile herhalde 700-800 sayfadır. Pek çok insanı ben o kitabı okuyup okumadığını sorarım. Bizim için kaynak kitap artık o ama pek çok insanda çok popüler oldu kitap. Nobel falan alınınca tabii ki. Anladınız mı yani hani yani işte hani falan hani herkesin kafasında bir sistem bir sistem iki kalıyor. 700 sayfalık kitap çünkü çok istatistik ağırlıklı bir kitap aslında bakarsan. Çalışmaları çok vurguluyor. İçerisinde çok güçlü enstrümanlar var. Beynin nasıl yanıldığı, nasıl bir takım şeyleri göz ardı ettiğiyle ilgili. Ama bir de tekrar söylüyorum, sana bunu hep söyledim. Bir de bizim tutumlarımız var. Bu da çok önemli. Tutumlarımızın içerisinde alışkanlıklarımız var sadece. Sen lüks lokantalarda yemek yemeye alışkın bir insansın. Şimdi senin için tasarruf tanımı başka. Hani o diyorum ya işte televizyona çıkıyor işte böyle arkadaşlarımız tabii ki hepsi tanıyoruz, seviyoruz. Yani o bu işin bir kulu var. İşte kahve içme şeyini al. Hani hissesini al falan.
Hisse senedini al. Kahve içme, o paraya kripto varlık al.
Evet yani ama o adam için kahve içmek, yani ekonomi onun üzerine inşa edilmiş bir şey değil. Şimdi şunu karıştırmayalım. Tasarruf etmek bizim idealize beynimizde karşı çıkamayacağımız bir şey. Tasarruf edelim mi? Edelim. Neden edelim? Paradan tasarruf edelim. Zamandan tasarruf edelim. Doğadan tasarruf edelim. Yani tüm kaynakları tasarruflu kullanmak ortak değeridir dünyanın. Yani buna biri diyebilir mi? Yok, savurgan olalım kardeşim. Bundan sonra dünya savurgan olsun. Paradoks şurada. Herkes tasarruf edilmesi gerektiğini bilirken neden bu kadar savurganız? Bu yüzyıl insanları doyuramadığımız bir yüzyıl değil. Bizim dünyadaki tüm neredeyse 1 milyar aç insan vardır dünyada. Bizim şu anda o 1 milyar insanı doyuracak şeyimiz var, kaynağımız var. Biz açları doyuramadığımız için bu halde değiliz. Biz tokları doyuramadığımız için bu haldeyiz sadece.
Nihayetinde bu lüks tüketim bilgisi üzerine çok pazar. Ya bütün pazarlamacılar olarak biz aslında bunu yapıyoruz diye düşünün. Ve düşünsene mesela elektrikli araba diye bir şey çıktı. Çoğumuz elektrikli araba henüz almadan, henüz onunla hiç temas etmeden, belki bir kere deneme sürüşü yapmadan konuyla ilgili çok fazla bilgiye sahiptik. Çok ciddi bir pazarlama bütçesi ayrılmış demek ki. Niye? Çünkü devrim niteliğinde bir şey oluyor. Düşünsene işte karbon yakıtlardan, karbon kökenli değil mi? Yakıtlardan, petrol kökenli yakıtlardan elektrik gibi başka bir teknolojiye geçiliyor. En azından semi geçiş var burada. Ona da çok ciddi pazarlama yatırımı yapılıyor. O zaman bence şunu şey diye değerlemek lazım. Davranışsal ekonomik konuları kesinlikle insanların bilmesi gereken, öğrenmesi gereken, hatırlaması gereken. Bak burası çok önemli. Çünkü bunların çoğunu söyleyeceğiz. Unutulacak bir bedende karşılığı kalmayacak. Senin o
Hatırlanması için şunu mu yapmamız gerekiyor ama? Böyle lüks bir ambiyansta, güzel bir manzarada ya da belki bir teknenin içinde. Bunu yapıldığı zaman daha mı çok bizi izleyenler de bu bilgiyi daha çok hatırlarlar?
bilmem ki yani içinde bulunduğumuz condition o kadar önemli mi bilmiyorum.
<laughs>
Sadece şu çok önemli.
Evet.
Mutlaka uygulanması gerekiyor. Her davranış, davranış değil. Bravo. Davranış değişikliği mutlak surette bilginin üzerine uygulama ihtiyacı duyuyor. Ben onu uygulayacağım. Hayatımın içerisinde varlığı sürecek. Bir şey uygulana uygulana kalıcı hale geliyor. Onu da mutlaka söylememiz lazım.
Benim az evvel, tamam pardon, ben az evvel kendi davranışımda, tabii ben yıllar içerisinde hep işte portföy yönetimi, para yönetimi bu konularla ilgilendiğim için çok küçük yaşlardan itibaren de hep sektör içerisinde oldum. Dolayısıyla o kendi yanlışımı, doğrumu, neyi nasıl yöneteceğimin kararlarını verirken işte o yazarak not alıyor olmak, orada yaptığım hatayı yazmak ve kendime bir sonraki o hadise geldiği zaman bak ama daha evvel senin böyle bir şeyin vardı, bu yanlıştı. Dolayısıyla sen para kaybettin. Şimdi bu para kaybının önüne geçmek için bu davranışı yapmaman lazım diye o kendi kararların içerisinde bunu alıyor olmak. Tekrarlamak belki de aslında.
Öğrenme siklusu aslında bu.
Evet.
Önce bir bakacağız, bir eylemde bulunacağız. Yani şimdi bir kere hiçbir şey yapmayan bir insanın bu süreçte bir şey öğrenmesi mümkün değil. O yüzden de bugün sen de hediye vereceksin, ben biliyorum. Bu tip bu.
<laughs> Evet, şimdi tam.
Evet, şimdiden sürprizini söyleyeyim senin.
Tamam, doğru söylüyorsun.
Şimdi az önce duydum ben.
Tam. Evet.
Şimdi neden kurumlar bu tip hediyeler verip insanlara... Çünkü bir girin, bir deneyimleyin. Hiç deneyimlememiş bir insan için düşünsene o deneyim eşiğini atlatmaya çalışıyorlar insanlara. Çünkü diyor ki gel bir gir. Tabi bu artık gayrimeşru bir şey değil, belli. İnsanlar bunu satın alıyorlar, biriktiriyorlar, yatırım aracı olarak kullanıyorlar değil mi? Bununla ilgili bir öğrenme süreci var.
Büyük bir ekosistem var burada.
Kocaman bir ekosistem var ve anladığım kadarıyla, benim perspektifimden gördüğüm kadarıyla bu yeni dünyanın para birimi, yeni dünyanın varlık birimi.
Kesinlikle.
Yani bizim mutlaka onun üzerine bir bilgi inşasında bulunuyor olmamız lazım.
Ve çok oynak olduğu için de bu kararları verirken beynimizin nasıl çalıştığı ve dolayısıyla bizim o hem zararda hem de kârda onu doğru yönetebilmek adına, o duygumuzu doğru yönetebilmek adına beynimiz bize hangi hataları aslında yaptırıyor? Bunları konuşmak, bunları daha fazla konuşmak. Çünkü ekonomideki terminoloji, konuları, işte burada kripto gündemini, Bitcoin'de ne olmuş, Ethereum'da ne olmuş, altcoin'lerde ne olmuş, bunları tabii ki izleyici de merak ediyor.
Çok konuşmak lazım. Bravo.
Çok da izleniyor.
Ama aslında bunları aldıktan sonra varlık olarak portföylerinde tutuyorlarsa buralarda hangi yanlışlar onlara zarar ettiriyor veya kar ettiriyor? Dolayısıyla beynin çalışma prensipleri konusunda da birazcık hem bilgi sahibi olmak gerekiyor hem de işte o davranışsal finansal okuryazarlığın daha çok konuşulması gerektiğini düşünüyorum.
Çok önemli.
Şimdi evet.
Şeyin altını çizelim Saadet. Suistimale çok açık bir alan olduğunun altını çizelim. Davranışsal ekonominin hassasiyetlerine hakim olmayan biri, mesela sen uzman bir yatırımcısın. Seni takip ediyor olabilir. Senin tam tersini söyleyecek birileri de var internette. Doğru mu? Alın diyen var, aynı şeyi satın diyen var. O yüzden kendi portföyünü oluşturmak, bir de öğrenme bulutunu oluşturmak çok değerli. O yüzden bizim burada yapacağımız içerik bu işlere adım atan herkesin öğrenme bulutunda ilk adımı olsun. Yani diyelim ki biz birlikte yatırım yapmaya başlıyoruz. Bir yatırımcı kisvesine bürüneceğiz. Bir persona edineceğiz. Bir kişilik kimlik edineceğiz. Geri planda psikolojimizi bunun için dengeli hale getireceğiz. Bunları adım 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 anlattığımız bir süreç olmalı davranışsal ekonomi. Yoksa davranışsal ekonomi, işte halo efekt varmış bilmem neymiş. Davranışsal ekonomi bundan ibaret değil. Onlardan da ama bahsedelim. Yani bunları adım adım anlatalım. Ben de çok keyif alacağım. Bu aynı zamanda bir sosyal sorumluluk. Çünkü gerçekten kaynağını çok iyi yöneten bir toplum olduğumuzda bu toplu bir katma değere de vesile olacak. Ona da bir katkımız olsun.
Efendim yayının sonuna hızlıca geldik. Lütfen bu kısma kadar izleyenler beğendilerse sohbetimizi beğen yapmayı, Saadet Hanım tam bu konularla ilgili aslında bir farkındalık, daha bilinçli bir davranış geliştirmek istiyorum. Biraz daha bizi bu konularda eğitin veya varsa sorularınızla lütfen YouTube kaydının altına yazıyor olun. Desteğinizi eksik etmeyin. Ve tabii yayının sonuna kadar izlemiş olanları ödüllendirmeden geçeceğimizi düşünmemeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu kısma kadar izleyenler işte sizler kazananlarsınız. Şöyle ki YouTube kaydının altında bizim açıklama kısmımız var. O açıklama formundaki lütfen formu doldurunuz. Formu dolduranlar içerisinden 25 kişiye 20 USDT Binance Türkiye'nin ödüllü var. Bence değer bunu yapmaya. Lütfen dediğim gibi hem kanala abone olunuz hem de desteğinizi eksik etmeyiniz ki bizlerin size desteği de böylece devam ediyor olsun. Aslında davranışsal finansal okuryazarlıkla ilgili konuşacak çok konu başlığı var. Ama biz böyle bir genel bir bakış açısında neler var, bununla ilgili bir farkındalık yaratmaya çalıştık.
Evet.
Çok genel bir aslında yayın içeriği de oldu. Ama tabii ki senin hem kendi uzmanlığın da nörobilim konusunda olduğu için, beyin konusunda olduğu için çok fazla ayrıntılandırmak gerektiğini düşünüyorum. Malum YouTube'da böyle kısa videolar çok izleniyor. Tabii bizim de böyle bir izlenmeyle de ilgili bir kaygımız da var. Belki oralara da gireriz.
Ya şimdi videonun bir süresi olmalı fikri bence de çok sağlıklı.
Evet.
Çünkü insanın dikkatiyle ilgili de bir malum bir problemimiz var yani. Belli bir süre dikkatini tutuyor. Konu onu çok çekse bile belli bir uzunluktan sonraki videoların izlenmesi zor. O yüzden senin söylediğin şey bana da mantıklı geldi. Küçük küçük bölümler yapalım. Bugün konunun fundamental kısmını anlatmış olduk. Yani niye insan beyni Kandırılabiliyor, insan beyni suistimale açık, insan kendini de sabote edebilir. Bunların mantığını konuştuğumuz ama detayını konuşmadığımız bir çekim oldu. Şimdi bununla ilgili hayal ettiğimiz şeyi yapalım adım adım. Yani insanlar buraya geldiğinde beyin nasıl çalışıyor, bu çalışmanın avantajları ne, dezavantajları, neresi nasıl çalışıyor, sistem 1 ne, sistem 2 ne, bunları konuşalım. Söylenenlerden ne kadar etkileniyoruz, ortam, ekosistemden ne kadar etkileniyoruz, bunları konuşacağımız daha pek çok bölümde bir araya geleceğiz. Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel davet için.
Ben teşekkür ediyorum Kerem. Bu kadar yoğunluğunda hakikaten vakit ayırıp geldiğin için.
Kıymetli bir konu, böyle bir şekilde dokümante edilmesi benim için de çok kıymetli.
Çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.